Selamlar herkese. Para Piyasaları Bülteni'nin yeni bölüme hoş geldiniz. Bu hafta piyasalar oldukça hareketliydi. Öncelikle kripto, sonra da Türkiye piyasası oldukça hareketli. Para Piyasaları Bülteni'nde bildiğiniz gibi önce iç piyasaları konuşuyoruz. Türkiye ekonomisinde ne oluyor, ne bitiyor? Ardından dünya piyasalarında FED tarafında neler oluyor? Amerika'daki para politikalarını konuşuyoruz. Ve ardından kripto tarafını konuşuyoruz. O tarafta ne oldu, hangi haberler var, piyasayı etkileyecek neler yaşanıyor? Portföyümde ne gibi değişiklikler yapıyorum? Hangi coinleri yakından takip ediyorum? Al sat yapıyorum. Burada hem spot tarafındaki yatırım aksiyonlarımı hem de kısa vadeli, orta vadeli işlemlerimi de paylaşıyorum. O yüzden işte şu coin'i ne yaptınız? Bu coin'i aldık mı? Satıyor muyuz? Gibi hani yorumları sürekli yazıyorsunuz. Videoları düzenli takip etmeniz, en azından para piyasaları bültenini düzenli takip etmeniz çok önemli. Bugün tabii ki iç piyasalarla başlayacağız. Türkiye'de oldukça hareketlilik var. Lafı çok uzatmadan hazırsanız piyasa bültenine geçiyorum. O sırada da sizden bir videoya beğeni rica ediyorum. Şimdi dolar kuruyla başlayacağız. İç piyasalar oldukça hareketli. Dün Merkez Bankası politika faizini 650 baz puan artırarak %15'e çıkarttı. Peki bu faiz artışından sonra dolar neden artmaya devam ediyor? Buradaki tabii ki en büyük problem güven. Bu rasyonelliğe dönüş adı altındaki ortodoks politikalara dönüşte piyasalar her zaman bir tedirgindi. Yani Mehmet Şimşek vitrin olarak mı geldi? Acaba gerçekten sıkı para politikası yapılacak mı? Şimdi zaten piyasaların beklentisi %20 %25 bandındaydı faiz artışıyla alakalı. Bir de iletişimsizlik yaşandı. Yani piyasalara bir iletişim verilemedi. Hani biz bunu %20 arttırmayız, %20'nin altında arttırırız gibi bir yorum yapılsaydı daha pozitif olacaktı. İletişim kuramadılar. Bunun üzerine hayal kırıklığı yaşandı. Dolayısıyla da kurdaki artış devam etti. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz asgari ücret dolayısıyla döviz satıp sürekli kuru sabit tutmaya başladılar. Yani hani nerede rasyonelleşme? İşte bu piyasalara eksi puan yazdı. Yani bu negatif gelişmelerdir. Sen burada asgari ücreti 500 dolar göstermek için kuru sabit tutarsan, bunun ardında da salmaya başlarsan piyasalarda güvensizlik oluşur. Şimdi şöyle de bir durum var. Faiz kararını açıklarken aslında bazı şahin açıklamalar da yapıldı. Şurada notlarıma bakıyorum. Gerektiği takdirde sıkı para politikaları da yaparız diyerek hani bunun da kapısını açık bıraktılar. Aslında burada olumlu bir yan arayacak olursak hani bu faiz artışları devam edebilir. Gerektiği takdirde sıkılaşabiliriz de dediler. Ben burada şunu yorumluyorum. Şimdi bizim aslında en büyük sorunumuz cari açık ve enflasyon. Şimdi Katar ülkelerinden, Arap ülkelerinden belli paralar isteniyor ama bu paraların işte yani neden gelsin yani? Kar edeceğini düşünmezse adam neden yatırım yapsın Türkiye'ye?
Burada böyle sıkıntılar var ama bir yandan da şunu da düşünüyorum ben. Şimdi ihracatçıların kurdan beklentisi 26'nın üzerinde bir fiyat. Yani 26-27 bu banda gelmesini bekliyorlar ki ihracattaki büyüme başlasın. Öte yandan da işte yabancı yatırımcının Türkiye'ye işte 26-27 gibi bir kurdan yatırım yaptırılması, belki bunun için bir para arayışı var aslında. Yani bunu görüyoruz buradan. Tabii yabancıların da işte dediğim gibi birçok çok ünlü analistler Türkiye ile alakalı negatif yorum yaptı. Yani bu işte rasyonelliği beğenmediler. Enflasyon %40 faiz artışı, işte %6,5'luk faiz artışı yapıldı. Yetmedi haliyle. Yani buradaki durum bu. Şimdi burada kasıtlı olarak devalüasyon yapılıyor. Yani devalüasyon nedir? Para biriminin kasıtlı olarak arttırılması döviz kurunun. Şimdi dolayısıyla baktığımız zaman burada doların bir 26-27 bandına en azından getirilmesi bekleniyor. İhracatçıların genel beklentisi, genel yorumu bu şekilde. Dolayısıyla da şimdi 26-27 bandında stabil kalabilecek miyiz? O bölgede gelecek haber akışlarına bakmak lazım. Ben dolarlarımı hiçbir şekilde satmıyorum. Hiçbir şekilde bu şu anda içime sinen bir ekonomi yöntemi yok. Bu bir süre daha böyle devam edecek gibi. Ki Türk halkı da yani bu kadar enflasyondan canı yanan, ki Türkiye tarihi boyunca enflasyondan canı yanmış, dolarını kolay kolay satmaz. Bunun için çok ciddi para girişleri lazım. Yabancı yatırımcıların girmesi lazım. Daha rasyonel gelişmeler lazım. O zaman biz diyebiliriz ki evet, Türkiye'de bazı şeyler değişmeye başladı. Olumlu bir politika yapılıyor. O noktadan sonra TL'ye işte geçiş ve güven aşaması başlayacaktır. Ama işte beklentin de zor. Hani umarım öyle olur. Hepimiz isteriz yani. Doğru politikalar uygulansın, döviz kuru hani 25 olsun, 26 olsun, okey, yani problem değil, yapacak bir şey yok. Zaten bunu yaşıyoruz. Ama en azından stabil gitsin ki ticaret hayatı doğru gidebilsin. Fiyatlandırmalarda sapıtılmasın. Yani her saat fakirleşiyoruz. Bu böyle bir düzen olmaz. Bunun gidişatı da iyi değil. Çok fazla işte yorum yapamıyorum. Borsa İstanbul güzel yükseldi endeks ama buradaki mesele aslında biz dolar bazlı yükselmedik. Dövizin artışından dolayı borsa yükseldi. Burada işte beni kripto dışında takip eden arkadaşlarım, dolar bazlı bakmak lazım her şey. Altına da ons altın bakmak lazım. Borsaya da dolar bazlı bakmak lazım. Şimdi burada borsa yükseliyor ama dolar bazlı baktığınız zaman bir hareketlilik yok. Şöyle göstereyim size. Dolar bazlı aslında yerinde sayıyor borsa. Şimdi burada o yüzden ben borsaya şu anda çok bulaşmıyorum. Borsaya yatırım yapmayı düşünmüyorum şimdilik. Tabii yine yakın takibimde ekonomideki istikrar, stabil gidişat beni biraz daha borsaya ilgilenmeye itecektir. Tabii ki bir yandan içerikleri takip ediyorum, bakıyorum borsa tarafında ne olduğuna, ne bittiğine. Bunları ilerleyen günlerde, dönemlerde takip edeceğiz. Şimdi dış piyasalara gidelim. Dünyada neler oluyor? İngiltere 13. faiz artışı için 50 baz puan arttırdı. Normalde 25 baz puan artışı yapacaktı. Bu noktada sterlinde bir güzel bir yapı oluştu. Bakın önemli bir bölgeyi de kazandı teknik olarak. Tutan arkadaşlar işte Trade eden arkadaşlarımız elbette vardır. Tutan, taşıyan, işte vadeli pozisyon açan arkadaşlar için bu desteğin altı stop olacak şekilde güzel bir görünümü var. Bunu beğeniyorum. Öte yandan İsviçre 25 baz puan arttırdı. Norveç 50 baz puan arttırdı. Yani burada özetle baktığımız zaman dünya hala enflasyonla uğraşıyor. Yani sadece biz değil. Biz zaten extreme hard oynuyoruz oyunu. Adamlar medium zorluğa geçtiler easy'den. Enflasyon da kolay kolay yani baş edilebilecek bir şey değil. Bakalım ne olacak. Şimdi altına bakalım. Altın tarafında ise bir düşüş hakim. Buradaki kama yapısı kırıldı. İşte bakın burada zikzak yaptı birkaç gün. İşte bu yüzden trendlerle işleme girmemek önemli. Trend yapılarında işte burada bakıyorsunuz kırdı, içeri geri giriyor, silkeliyor ama yapıyı böyle birkaç günlük takip ettiğimiz zaman evet bakın buradaki kama yapısı birkaç gün altında kaldıktan sonra kırıldı. Tabi burada ilk desteğimiz 1888. Bunun altına iner mi bilmiyorum ancak işte bu 1811'de çok güçlü bir destek. Buraya kadar ineceğini ben düşünmüyorum altının ama daha alt desteklerde artık burada çok büyük fırsat diyeceğimiz fiyat bölgesi. Bakın buraya alarmımı da attım ben. 1815 seviyesi. Burası altın için mükemmel bir rakam. İsterseniz Türk lirasıyla, isterseniz dolarla altın için güzel bir seviye. Kısa orta vade işlemler için 1888 seviyesini de ben önemsiyorum. Buradan bir long pozisyon almayı planlıyorum altın tarafında. Onun dışında AT&T, Amerikalı büyük telekomünikasyon devi biliyorsunuz. Uzman analistler bu ürünle alakalı ciddi derecede alım sinyali veriyorlar. Teknik olarak bir baktım, araştırdım durum nasıl. Çok da güzel bir bölgede gözüküyor. Biliyorsunuz ben kripto tarafında yatırım yapıyorum, işlem yapıyorum ama geçtiğimiz videolarda bahsettim. Birazcık artık diğer piyasalara da ufak ufak yatırım yapmak gerekiyor diye. Buraya tabii ki sermayemin ağırlığı hala kriptoda ama mesela kriptodan bir kar ettiniz, işte bir marjinde bir pozisyon açtınız, kar ettiniz. Yavaş yavaş birazcık bu piyasalara para aktarmaya çalışıyorum. Büyük paralar değil, büyük yatırımlar değil. İşte 10 bin dolarınız varsa gelip buraya 200 dolar atıp bir hisse almak gibi para biriktirir gibi yandan yandan kriptodan biraz kırpıp bu taraflara yatırım yapmayı planladım söylemiştim. İlk AT&T ile başlıyorum. Bugün AT&T alacağım. Şu an aracı kurum olarak Midas kullanıyorum. Mobil uygulama ile tek şekilde halledebiliyorsunuz. Başka bir aracı kurum bilmiyorum şu an Türkiye'de yapan. Yeni hesap açtım, para yatırdım oraya, gayet de kolaydı. Ufak ufak şimdi bu şekilde hisselerle başlayacağız. AT&T'nin yanı sıra Intel'i yakından takip ediyorum. Intel'de de güzel bir yapı var. Tabi burada bir arada kaldım. Şöyle başlayan bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendi seviyesi 28 seviyesi. Aynı zamanda da işte 31'de de bir ara bir destek var. Intel, AMD, Nvidia bunlar önemli teknoloji şirketleri. Yatırım yaparken biraz daha teknoloji şirketlerine yatırım yapmaya çalışıyorum. Tabi bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Ben sizler gibi bireysel yatırımcıyım, araştırmacıyım. Ben kendi araştırmalarımı size aktarıyorum. Kendi fikirlerimi size aktarıyorum. Nvidia çok yükseldi.
Nvidia artık hani yatırım yapmak riskli bu seviyelerden. AMD onun dışında birazcık geride kaldı. AMD'yi şu şekilde takip ediyorum. 102-103 dolar seviyesine gelirse bakın buraya bir alarm atıyorum. Zaten alarmım varmış. Bu seviyeye geldiği zaman 105 dolar seviyesine inersek yine ufak ufak bakın beni sıkıntıya sokacak rakamlarla değil. İşte 3 tane spot yatırımınız var. Hepsinde biner dolarınız var. 100'er dolar onlardan kırpıp satıp böyle diğer piyasalarda da ufak ufak yatırım yapmaya başlamak lazım diye düşünüyorum. Portföy ağırlığım %80 kripto, %20 kripto dışı olacak şekilde trade ettiğim paranın işlem almayı planlıyorum. Çünkü kriptoda da önümüzde bir boğa piyasası yaşanma ihtimali var. Hani bugün değil belki ama bir yıl içerisinde ben piyasaların ciddi derecede artacağını düşünüyorum. Şimdi kriptoya geçelim. Kriptoda tabii ki gelişmeler olumlu. Biliyorsunuz Powell dün açıklama yaptı. Fed tarafından bir konuşma gerçekleşti. Dendi ki stable coin'leri para olarak gördüklerini söylediler. İşte Fed'in stable coin'lerde rolünün daha etkin olması gerektiğini söyledi. Kripto endüstrisinin kalıcı olduğunu söyledi ki bu çok kıymetli bir yorum. Bunu önemsiyorum. BlackRock ETF başvurusuyla biliyorsunuz bu fiyat hareketleri, yükselişleri başladı. Şu anda görünüm gerçekten bullish. Bakıldığı zaman teknik olarak bir filama açtığını söyleyebiliriz. Böyle büyük, bakın sert yükselen bir yapı var burada görüyorsunuz. Bu kadar sert yükseldikten sonra işlem almamak lazım. Çünkü bu hareketin devamında, yani şu hareketin devamında tekrardan yukarıya ya da çat diye aşağı gitmesi çok mümkün değil. Genelde böyle bakın filama yapıları açılır. Bakın burada bir likidite temizliği olmuş. Bu belki günlerce sürecek. Yukarıya da aşağı hareketine devam edecek. Şimdi burada baktığımız zaman Bitcoin tarafında ben bullish'im. Bakın şurada minörde de bir düşen yapısını kırmış ama bunlara çok güven olmaz. Şuradaki likiditenin temizlenmiş olması, bakın şu bölgenin bir likidite temizliği yapmış olması pozitif tabii ki. Ancak burada fiyat hareketini takip edeceğiz. Alım için uygun dediğimiz fiyat bölgesi 28.500 seviyelerini ben takip ediyorum artık. Bu işte 25.600'ler belki. Buralara geldiği takdirde Bitcoin'de bir long pozisyon ya da işte Bitcoin alım düşünülebilir. Onun dışında altcoin'ler için dominansa bakıyoruz. Burada çok önemli bir seviyeyi kazandı dominans. Baktığımız zaman Bitcoin hakimiyeti burada çok kilit bir bölgeden çıktı. Bu seviye artık aştı. Önü de bomboş. 57 seviyesi çok ciddi bir seviye. Yani 57'ye geçerse burada Bitcoin'in ciddi bir rally yapacağını biz düşünürüz. Bu rally'den sonra da buradan mutlaka bir red yemesini beklerim ben. Şöyle bir hareket gerçekleşirse plan dahilinde bu olacak diye bir şey yok ama böyle bir hareket gerçekleşirse tam planladığımız gibi olur. Bitcoin bu aşamalarda bir rally'e çıkar. Hakimiyet çok arttıktan sonra para Bitcoin'den altcoin'lere kaymaya başlar. Dolayısıyla da altcoin'ler için aceleci olmayın.
Spot yatırımlarım olduğunu söyledim. Portföyümün %45'i hala dolar olarak bekliyor. Önceden aldığım yatırımlarım var. Daha yukarılardan aldığım. Şimdi ikinci yatırım için dediğim gibi Bitcoin'in sert bir yükselişini yapıp birazcık stabile bağladığında para altcoin'lere kaydığı noktada ben geçmeyi düşünüyorum. İşte Blur tutuyorum ufak bir miktar. Ethereum tutuyorum portföyümün güçlü olan kısımlarından. FET yine ortalama bir rakam. FET tutmaya devam ediyorum. Yapay zeka alanında bir proje olduğu için. FXS cüzi bir miktar tutuyorum. Burada FXS'e bir ekleme yapma planım var. Ama henüz tam karar vermedim ama ekleme yapacağım ilk coin FXS'tir. FXS'in yanı sıra LDO alsat için çok tercih ediyorum. Önemli desteklerden longlamaya çalışıyorum. Şu an tabii kötü bir görünümü var ama fiyat biraz daha olgunlaştığı zaman LDO'yu çok bullish buluyorum. Proje olarak beğeniyorum. Elimde spot olarak yok ama alsat için mutlaka değerlendiriyorum. Wojak biri geçen sormuştu. Hocam Wojak almıştınız. Ne düşünüyorsunuz diye. Dedim ki hani iddia bayine gidersiniz. 500 tane 500 liralık 3 tane kupon yaparsınız. Bir tane de 5 liralık sürpriz kupon vardır o. Çok saçma. Bu o. Yani buna bakış açısı o olmalı. Bazı arkadaşlar da işte yok reklam aldın, yok kafamızı çakacaksın. Arkadaşlar bakın altın çiziyorum. Reklam almadım. Yani gidip böyle bir meme coin, shitcoin'den neden reklam alayım? Benim şirketim var, bir sürü ürünüm var, yazılımım var. Yani gidip bir shitcoin'i size satacak kadar da haysiyetsiz değilim. Lütfen bu şekilde yorumlar yapmayın. Ben piyasadaki her şeyi takip ediyorum. Neye ne kadar risk almanız gerektiğini bilirseniz para kaybetmezsiniz. Şimdi gidip 20 bin dolarlık Ethereum alıp 200 dolarlık, 300 dolarlık Wojak alırsanız, meme coin alırsanız problem yaşamazsınız. Bunlarda böyle bir durum var. Ben hani belki bir senaryo yazılır tekrardan 10x 20x, çünkü böyle shitcoin'leri pumplatabilirsin. Bitcoin'i, Ethereum'u pumplatamazsın ya da gidip mid cap coin'leri çok büyük 50x'ler 100x'ler yapamazsın. Bu böyle dandik coin'ler aracılığıyla piyasaya gel gel yapabilirler belki. Bu meme coin başlamıştı çünkü bunun furyası. Tekrardan devam edebilir. S-Fund ön satışlar için tutmaya devam ediyorum. Elimde cüzi miktarda var. Render çok beğendiğim bir proje. Bunu tutan çok fazla arkadaşımız var Türkiye'de biliyorum. Trade ederken mutlaka değerlendiriyorum. Şöyle bir trend çizsek oluyor mu? Çok bozuk bir yapı ama. Neyse, Render'ı toplamaya başlayacağım ufak ufak. İlk alımımı yaptım. Çok cüzi bir alım yaptım bu bölgeden. Çok cüzi ama yani %2'lik bir alım. Bunda planım biraz daha. Burası bakın birinci kademe. Bu seviye 1.94. Buradan bir %2'lik cüzi bir alım daha. Gelirsek 1.70 seviyesine bir %3'lük bir alım daha bu şekilde yapacağım. Yani portföyümün %10'u kadarını Render'a ayırmayı planlıyorum. Beğendiğim bir proje.
Gelecek vaat ettiğini düşünüyorum ama tabii ki altcoin'lere yatırım yapmak için iyi bir zaman değil ama toplamak için iyi bir zaman olduğunu düşünüyorum. Yani toplamak ve yatırımı ayırmamız lazım. Toplamak işte 10.000 dolarınız varsa gidip 250 alayım, 300 alayım, 500 alayım, bu şekilde bakmak lazım. Yatırım yapmak 3000 dolar atmak, 2000 dolar atmak gibi düşünebilirsiniz. Yani farazi konuşuyorum rakamlarda. Onun dışında bakın Ninja News'te günlük bülten yapıyoruz arkadaşlar. Buradan 1 dakikalık piyasa bülteni raporu özeti hazırlıyoruz sizin için. Hem kripto paralar hem iç piyasalar hem FED tarafındaki globaldeki gelişmeleri, hatta teknoloji tarafındaki gelişmeleri de kısa bir bülten halinde yayınlıyoruz. Bunu lütfen takip edin. Günlük yapıyoruz bunu hafta içi. Çok kolay bir içerik. Bir dakikanızı almaz. Tüm piyasaları öğreniyorsunuz. Yani bakın para piyasalarında var olmak istiyorsak haber, veri, analiz bunları iyi takip edeceğiz. Haberler zaten bunu biz sağlıyoruz size. Verileri Ninja Tools aracılığıyla sizlere sağlıyoruz yine aynı şekilde. Analizleri YouTube kanalımız ve Twitter'ımız aracılığıyla sizlere sağlıyoruz. Hatta Ninja News'in analiz bölümünde bakın analiz var. Hani piyasayla alakalı herhangi bir beklenti olduğu zaman girin piyasadaki analizleri biz ekip olarak değerlendiriyoruz. Hangi pariteler ne var ne yok hepsine sürekli analizler çıkıyoruz. On-chain analizi bile çıkıyoruz. Onun için burayı takip etmeniz önemli. Son olarak Ninja Akademi bayram indirimine soktuk arkadaşlar. Hazır piyasalar hareketleniyor. Piyasaya ilgi başladı. Bizim gelenekselde 4 yıldır bu bayram dönemlerinde eğitime indirim uyguluyoruz. 12 saatlik çok kapsamlı eğitimimizi 95 dolardan 50 dolara düşürdük. Almak isteyen arkadaşlarımız varsa bakın burada konuların hepsi yazıyor. Açıklamalar ve yorum kısmına bir video da bırakacağım nasıl alınacağınızla alakalı. MetaMask cüzdanıyla alabilirsiniz. Kripto transferiyle alabilirsiniz. Kredi kartı şimdilik yok. Evet, bunların dışında biliyorsunuz çekiliş vardı. Biz çekilişler yapıyorduk. Ninja NFT çekilişi. Bu video vesilesiyle tekrar para piyasaları bültenine döndüğümüz için para piyasaları bülteni videolarında aşağıya MetaMask cüzdan adresini bırakan arkadaşlara bir adet Ninja Squad NFT çekilişi yapacağız. 2 tane verdik, 8 tane daha vereceğiz. Buna bir süre devam edeceğiz. Hem kanalın etkileşimleri artsın hem de topluluğumuzu ufak ufak büyütelim derdindeyim. Yine uzun ve keyifli bir bülten yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki günlerde Ninja Traders kanalında ya da bu YouTube kanalında piyasa bültenlerine ve eğitimsel içeriklere devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Paranın altında kalacağınız bir hafta diliyorum.